Sayın Hocam çok teşekkür ederim. Bu arada e, siz e, aynı zamanda söylemiştim, kültür elçisiniz dedim. E, size destek olmak deniz için milli görevdir. İnşallah seni zaman zaman burada konuk ederim. Bu değerli görüşlerinize
Ben elimden geldiğince katkı koymaya çalışırım davet edildiğim sürece.
görüşlerinizi halkımızla buluşturalım, paylaşalım diyorum. Siz aynı zamanda Yörük kökenlisiniz. Yörük kültürüne çok büyük katkılarınız var. Biz bunu huzurunuzda Yörüklerden teşekkür ediyorum. Size göre Yörüklerin sorunları nelerdir? Bu konuda yetkililer neler yapmalı hocam? Buyurun, söz sizde.
Yörük dediğimiz unsur zaten kendi çiftçimiz, kendi köylümüz, kendi üreticimiz.
Hı hı.
Köy kökeniniz varsa, tarımsal üretiminiz var ise, hayvansal üretiminiz varsa, bu küçük başta olsa büyük başta olsa yörük kültürü devam eder.
Evet.
Eğer köy kültürü, köy üretimi, aile çiftçiliği, tarımsal üretim biterse apartmanlarda mı yörük kültürü yapılacak? Mutlaka toprakla bağlı bir